Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Benim Yağmur, bugün Clash Royale'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Clash Royale'dayız. elli üç taş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Clash Royale'dayız. Çıkmaya çalışacağız beşinci arenaya. bin doksan kupayız. İlk önce gümüş ücretsizden ne daha kalitesi diyorsunuz. O yüzden bunu yapacağız arkadaşlar. Mızrakların yükseltmesi geldi. Ve minyonlar. Şimdi ücretsiz sandık. İskeletler ve Tesla. kırk dört altın, beş tane Tesla ve bir tane Valkyrie kullanmıyorum ama neyse. Aslında iskelet ordusu da neyse ya. Savaşa girelim hemen arkadaşlar. Bu arada deste önerinizi bekliyorum. Yuh, ben bunu nasıl yeneyim lan? bin yüz otuz kupa. Şuradan bir cadı gönderelim bakalım. Oh, beş seviye devi. En gıcık olduğum yerlerden biri abi. Şu minyon her şey maydanozlar. Cadı, cadı ablanız da sizi bağlasın bakalım. Mini Pekka'sı beş. Benimki de dört. Vay şuna. Ana biniciye de çarptı. Fıçı atalım arkadaşlar. Bakalım bekle. İyi alabileceğiz mi? yüz doksan ve o kule bizde arkadaşlar bir sıfır öndeyiz. Evet, bir sıfır öndeyiz. Abi şu prensle olan rakiplere var ya, öyle böyle değil gıcık oluyorum biliyor musunuz? Hani böyle beni alacağını biliyordum sanki öyle. O, o kule her türlü öldü yani. Allah'a emanet o kule. Oğlum şu prense vurun ya. Mini Pekka da kötü. Ya devi bırak. Onların ya abi her şey bir anda oldu biliyor musunuz? Bu altta yok sandım. Benden sandım ben o mini Pekka'yı. Neyse bir taç kastık bari.
bin altmış beş. Hadi bakalım bol şans diyelim. Göndererek prensimizi. Ne yaptı? Mezar taşı. Aa, X, Y, Y. Vur şuraya. yetmiş. Cadı atak. Ya yavru ejderi bırak bırak. Ya bunu haberi yok. Kuleye vurmadığını sanıyor gerizekalı. Neyse yetmiş kaldı o kule. Bir çarpalım biz o kuleyi. Bismillah bir anda geldi ya. Bir binici gönderelim diyeceğim abi şu mezar taşı. Gıcık olduğum kartlardan birisi yani. X, Y, X, Y, Fuçkumi. Oradan da vuramıyorum. sekiz yüz doksan evet. bir sıfır bir bir oldu maç. Hayır. Elimin ayarını tövbe tövbe ya. Hay ben elimin ayarını. Tövbe bismillah. At yıldır. Ha bir bir. Kaybettim sandım ya. Aha prens at. Aha valla. Gördük gördük bir şey işte. Ya diye yendik ve ilk taç sandığı açıyoruz. bin yüz beş kupa oluyoruz ve taç sandığı açıyoruz. Şu büyülü sandık bir düşse var ya ne güzel. Evet arkadaşlar, kaydımız devam ediyor. Taç sandığını açalım bakalım. üç yüz üç altın. iki taş, otuz altı taşımız oldu. Alev topu. Silahşör. Mezar taşı ve Tesla. Çok güzel. otuz altı tane Tesla. Basalım mı Tesla'yı?
Bassak mı ya? Bunu arkadaşlar öyle bombacıyı hiç basmam. Aslında mızraklıları bassam mı basmasam mı ya? Enderlik. Abi devi kullanayım mı ya? Alev topum dört, felaket kulem iki. Efsane. Şu iskelet ordusu bir çıksa var ya. Uf, ne güzel be. Videoda babam aradı, evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz, bay bay. Bu arada arkadaşlar deste önerilerinizi yazın lütfen yani. İsteyen yazsın tabi, zorunlu değil de yalnız. Ha. İsteyen yazsın diyeyim yani. Aslında bu desteği ya. Vallahi bu deste çok iyi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.